Devam ediyoruz Gel Konuşalım'a Hafsa Nur'la. Ay bu ismi de söylenirken her zaman derin bir nefes alıyorum.
Hafsa Nur, Pelin Akil.
Pelin Akil. Bence Pelin Akil daha güzel.
Akil bence de daha güzel ama Akil'miş.
Daha havalı.
Evet.
Akil'miş doğrusu.
Sabah.
Sabah. Onu hiç hele benim için Saba Tümer. Yani kusura bakmasın da Sabah Tümer.
Sabah ile ilgili bir haberim var, birazdan vereceğim, çok komik.
Ay söyle, ben merak ederim.
Ha, Sabah'a dedim ki şey ama attım ha, dalga geçtim.
Tamam.
Sabah dedim sevgilim varmış dedim, hayatım doğru mu dedim, iddialar var dedim. Aa saçmalama, nerede bulsana göstersene bana diyor. <laughs> Espri yapıyor, o kadar yokmuş yani. Sabah'a buradan selamlar olsun.
Mesela mutluluğu çok hak eden bir kadın. Bak bu kadar enerji, bu kadar yani hani pozitif yani.
Çok güleç. Aşırı seviyorum ya.
En kısa zamanda bir sana diliyorum, bir de Sabah'a diliyorum.
Evet.
İnşallah hayırlı kısmetler.
Neyse.
Çok yakışıyorlar birbirlerine.
Çok.
Bu fotoğraf ne zamanın fotoğrafı? Ne bu? Kuzeninin düğünüymüş arkadaşlar. Ben unutmuşum o zamanları. Çok yakışıyorlar zaten.
Ya şey çok fena. Kubilay Aka yıllar evvel Miray Daner'le birlikteydi.
Evet, onu hatırlıyorum.
Miray Daner de Hafsa Nur'un eski sevgilisi Denizcan Aktaş'la aynı dizide oynuyordu, Hudutsuz Sevda'da.
Hah, sevgili zannet diyecek zannettim.
Hayır değil ama onlarla da ilgili aşk dedikodusu çıkmıştı.
Kalp krizi geçirdim. İlker.
Sonra Miray Daner bir milletvekilinin oğluyla sevgili olduğunu vesaire açıkladı. O yüzden çok girmiyorum o konulara ama kader çok enteresan, piyasa çok küçük değil mi? Mesela ikisinin sevgilisi, eski sevgilileri aynı dizide oynuyor.
Çember.
İkisi sevgili şu an, dedikodular tavan.
Almış başına gidiyor. Yani sonuç itibariyle bu çiftten biz en kısa zamanda bir evlilik, düğün, böyle güzel bir gelinlik, güzel bir dizisi tuttu da kendisi işte biraz eleştiriliyor.
Dizisi çok tuttu, güzel gidiyor.
Ben onu anlamadım.
Ya neyini eleştiriyorlar? Ben mesela hiç katılmıyorum eleştirilere.
Ben diziyi izlemedim. O yüzden yorumsuz kalmayı tercih edeceğim ama eleştirilen kısmı biliyorum.
Ben izledim. Ne?
Makyajını beğenmiyorlar.
Ben çok beğendim.
Oyunculuğunu beğenmeyenler oldu.
Çok beğendim.
Yani hareketlerine daha kendisine zaten oyuncu yani hareketlerinin kendine yakışması gerekmiyor. Yapmacık bulduysanız da gerçekten rolü gereği öyledir yani baktığında.
Zaten reytinglerde de çok iyi gidiyorlar. Yani güzel bence. Hani başarısız olsa söylenirdi. Yani
Meyve veren ağaç taşlanır.
evet, onu kim dedi biliyor musun?
Doğru. Kim?
Bizim neydi? Kızılcık Şerbeti'ndeki Nilay? Feyza.
Feyza Civelek.
<gasps> Feyza meyve veren ağaç taşlanır. Biz onun oyunculuğuna iyi dedik ya, bizi de taşlamışlar.
Taşlanmadan biz haber turuna geçelim.
Bize neler demişler. Nesi iyi?
Eyvah.
Siz ne saçmalıyorsunuz? Ay bizi taşlamışlar.
Herkesin yorumu kendine. Biz öyle düşünüyoruz belki.
Ben beğeniyorum.
Bu kadar.
Bak yine yazarlar.
Nokta.
Neyse.
Nokta. Bir haber turuna gidelim hadi.
Aa saçıma bak, tamam.
Ben kışın gelmesine hiç hazır değilim.
Ben de.
Bu görüntüyü görünce yine bir şey oldum.
Ay yok, ben vallahi zaten hafta sonu ya bugün gidiyorum Kıbrıs'a, 33 derece.
İstanbul'da hava, yani İstanbul'da yaşamayanlar için söylüyorum.
Sarı alarm verilmiş.
Evet, yani çok kapalı, yağmurlu ve hani dikkat et, sarı alarm yani daha ötesi yok.
Aynen.
Çok hızlı bir geçiş olmadı mı? Ya da bizim psikolojimiz mi?
Aman geçmeyelim biz stüdyoda günlük güneşlik öyle düşün.
Biz burada böyle yaşayalım. Aynen. Ayşin Turan da denize girdi. En azından o görüntüleri görmüş olduk.
Ya Hafsa Nur'un makyajıyla ilgili konuştuk ya. Gruba attım, bir hazırlar mısınız? Ben makyajını güzel demişim, geri alıyorum.
Değil.
<laughs> Evet, dizinin makyözü umarım Değiştirir makyajını o kadar.
Şurada böyle kırmızı allık var. Yani acaba karakter nasıl bir karakter? Bilmiyorum ki. Hani ne bileyim böyle ona uygun mu, o makyaja uygun mu diye düşünüyorum.
Karakteri birazcık şey yani hani böyle... Hayır, o makyaja hiçbir karakter uygun değil bence.
Ha tamam.
<laughs> Ama baksana yani çok allık allık.
Yani olduğundan daha, ha, burada güzel çıkmış.
Burada gene güzel. Yayılmış görüntüde.
Olduğundan daha olgun diyeyim.
Büyük.
<laughs> Yaşlı demek istemedim çünkü daha çok genç.
Evet.
Olduğundan daha farklı görünüyor deyip yuvarlayayım ben.
Evet. En azından demin konuştuğumuz şeyin de doldurmuş olduk altını.
Aynen. Demet Özdemir'i geçen gün konuşmuştuk zaten. Güzel kadın, geçiyorum.
Geç.
Britney Spears Los Angeles'taki evine kapandı maşallah.
Ay çok üzülüyorum. Neden? O ev çok dağınıktı, çok pisti. Kapanmasa mıydı acaba?
Bu kızın hiç mi arkadaşı yok?
Mikroptan ölecek, tövbe tövbe, Allah korusun.
Bu kız falan diye konuşuyorum ama hiç mi çevresi yok? Hiç mi eşi dostu yok ya?
Evet.
Yazık.
Babası bütün mallarını bir ara el koydu.
El koydu.
Yani kayyum gibiydi, tövbe tövbe.
Kayyum atandı gibi bir şey. Ama bu duygu durumunda parayı da çarçur eder zaten. Yani evinin bir görüntüsünü paylaşmıştık. Köpeklerin hani kahvaltı yapmışsınızdır diye düşünüyorum ama söylemeyeyim.
Bakayım.
Yani hani köpek pislikleri.
Pislikleri ortadaydı ya.
Evet.
Onları bile almıyor ki o kokar.
Evet.
Ay çok kötü.
Ay sus sus.
Neyse.
Rihanna kız çocuğu.
Ay evet.
Çok tatlı.
Sürekli doğuruyor o da maşallah.
Ay yeter. Bence yeter.
Üçüncü oldu değil mi?
Üçüncü oldu.
Bence daha doğurur.
Kesin doğurur.
Çok seviyor.
Bir albüm çıkarsın yeter. Tamam, çok güzel anneliğini yaşıyor.
Ben hala Diamond'da kaldım düşün.
Çok iyiydi ama.
Evet.
Bak onun üzerine bence bir şey eklenmedi onun kariyerinde.
Burcu'yu konuşalım, Esmersoy'u.
Ay yalnız şu çok manidar olmuş. Gözlerim artık görmüyor.
Yazı.
Gözlük var bende, astigmatım var. Bir de artık yakını görmüyorum diyor.
Gerçekten görmediği ortaya çıkıyor.
Bak
Eşini patlatmış ama bayağı da kalmış biliyor musun? Uzun bir süre kalmış. O çok kötü bir şey. Düşünsene, paylaşıp evden çıkıyorsun, tamam mı?
iğrenç.
O sırada bakmayabilirsin.
Bakmıyorsun telefonuna.
Hii. Sonra yani eşin ne tepki verdi acaba? Düşünsene arkada nude bir şekilde.
Eşi lut. Şöyle o mesela evliliklerini sinir bozucu.
<laughs> Ay gülüyorum ama üzücü bir şey aslında yani.
Yani tabii ki blurlayıp verdik ama yani zaten yani hani düşünün verilemeyecek bir boyut, bayağı çıplak yani.
Yok yok, tam <laughs> vereydik. Çünkü yok, hiçbir şey yok.
Çıplak. Çok güzel evliliklerini herkesten <laughs> bakmayayım sana. Gizlediler, gizli saklı yaşıyor. Böyle hiç
Hiç gizli yaşanmıyormuş <laughs> demek ki. İşte çok gizlememek lazım.
sinirim bozuldu.
Ortaya çıkıyor her şey, tövbe tövbe.
Bu çok kötü bir şey. Yani çok gülmemek istiyorum, yani üzmemek istiyorum ama Allah korusun herkesin başına gelmez yani gerçi böyle bir şey. Niye öyle gezirsin?
Gelir mi? Evet evde ya ama duş mu orası? Duştu galiba.
Bana duş gibi geldi.
Duştan çıkmış gibi geldi.
Giyinme odası diyenler oldu.
Telefonla konuşuyor.
Aniden mesela duştan çıksın tamam. Ay ay Burcu. Duştan çıktın tamam mı?
Evde de çıplak gezmeyi ver ya.
Evet yani. Çıplak yani neyse sustum.
Neyse tamam, evet. Allah korusun herkesin başına gelebilir deyip geçelim.
Yani çok kötü bir denk gelme. O anda acil bir telefon geldi belki, açtı baktı yani.
Çok magazinde de aslında biliyorsun böyle şeyler patladı. Nude pozlar verenler, dekolte işte pozlar verip yollayanlar. Ben onu da anlamam.
Ne mantık ya.
Gerçekten mesela benim en sevmediğim şey görüntülü konuşmak.
Neden?
Nefret ediyorum görüntülü konuşmaktan.
Senin en son Acun Bey'e yakalanışın sustum.
Ay evet ya. Acun Bey o kadar anlamıyorum ki. Acun Bey dedi zaten hani sen artık teknoloji hiçbir işin olmaz.
Böyle şeyli çıktım. Saçımda bu toplamışım, gözlük, pijama.
Şimdi polar. <laughs>
Ay çok fena. Çünkü ben görüntülü konuşmakta anlamıyorum ve mutlu da olmuyorum. Neden herkes mesela bir tanıdığım vardı. Herkesi görüntülü arar.
Şöyle sesli mesaj bence dünyanın en büyük kolaylığı.
Bir de ikiye basacaksın.
Pıt bastım bitti. Ama görüntülü konuşmayı da seviyorum ben. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü mesela görüşemiyorsun, çok sevdiğin bir arkadaşın. Görüntülü arayınca sanki yanındaymışsın gibi oluyor.
Yok ya, hiç sevmiyorum.
Şöyle tut, yukarıdan tut, görüntün güzel çıkar.
Ama bundan sonra Burcu belli ki çok dikkatli fotoğraf çekecek.
Sonrasında zaten Contemporary'e gitti. Takip ediyorum ben. Hani normal sanat eserlerini paylaşmaya devam etti. Günlük akışını bozmadı.
Tabii.
Bir açıklama yapacak değil herhalde.
Peki bozulmuş mudur araları?
Ay kocamı paylaştım bilmem ne diye.
Mesela eşin böyle bir şey yapsan nasıl bir tepki verir sana?
<laughs> Bu konuyu geçiyorum.
<laughs> Geçiyorum.
Hiç yorum bile yapamayacağım.
Ece'yi bipleyin.
<laughs> Yorum bile yapamayacağım.
İş kazası. Sonuçta kendini koyuyor.
Yani ama ne yapsın adam, yani neydi, Nizam Bey miydi?
Bir de yaş farkı da güzel yani mesela ne güzel birbirlerini tamamlıyorlar.
Nazım.
Kaç yaş fark vardı? Güzeldi yani.
Yani bence birbirlerini çok seviyorlar.
Evet.
Burcu Esmersoy aşık, Nazım Bey de aşık. Yoksa bugüne kadar çoktan konuşup böyle sağda solda görürdük.
Bir de şey ya, ağlayarak evlenmişler de benim çok hoşuma gitmişti.
Ya evet.
15 yaş fark var.
Ay 15 var mı?
Evet, güzel, en güzeli. Aa vallahi.
Genç neyse.
Enerji. Bak İrem Derici'nin dediği gibi, İrem de biliyorsun bayağı.
İrem de maşallah sırra kadem bastı. Ne oldu ona yine?
Neredesin sen? İlk programımıza geliyorduk.
Sezonu bitireceğiz.
Neredeyse sezonu bitireceğiz, yoksun.
<laughs> Böyle bir şey yok. Ama kadının da başına gelmeyen kalmadı.
Aa, başına gelmeyen kalmadı, o yüzden bir şey demiyorum İremciğim.
Adriana Limacığımızdan da bahsedelim.
Evet.
Bir onu çekiştirmemiştik, onu da çekiştirelim. Son halini beğendin mi?
Yani
En geçirdiği estetikler falan zaten böyleydi bence bu kadın. Ya bakın yapmayın. Ne olur yapmayalım. Biz de yapmayalım. Şu fotoğraf yani siyah.
linçleme değil mi?
<coughs> Bak Allah da konuşturdu.
<laughs> Ya bak ışık kötü olabilir, hamile olabilir, evet her şey olabilir.
Yeni doğum yapmıştı kadın burada. Yeni doğum yapan <coughs> boğazıma bir şey.
Ay dur ben sana... Yani insanların dış görünüşüyle gerçekten hani her gün herkes güzel çıkmayabilir. Ve ben dün Fatih Terim'in kızına yazılanları okudum bak, önüme düştü keşfette.
Ki Merve çok güzel bir kadın.
O kadar kötü şeyler yazmışlar ki çok üzüldüm ya. Ay, işte nineme dönmüşsün bilmem. Ay ya, keşke yani o yaşta herkes o kadar güzel olabilse diyeceğimiz yaşta bile değil Merve.
Size ne diyesim var yani. İnsan değil, değil asla. Merve bir de çok yani hani enerjisi de varlığı da hani etrafa inanılmaz pozitif enerji yayan bir kadın zaten. Eleştirenler kendileri bence öyle.
Peki benim sadece dikkatimi çeken ya estetiği değil de karın kaslarıyla ilgili estetik yaptırdığı iddiaları.
O estetik iddia değil o yaptırdı.
Niye mesela? Sen deli gibi spor yapıyorsun.
Bilmiyorum.
Niye yaptırıyorsun?
Adriana Lima'da olsan işte karın kasına ihtiyacın var.
İşte Adriana Lima o kadar spor yapmasına rağmen karın kası yapıyorsa ben niye duruyorum diyorum mesela.
Koş git.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Şöyle burada da artık bu iddiadan öte, çünkü hamileyken karnı öyle bir çıktı ki kaslar şurada duruyor, karın var burada.
Evet. İlk burada hamileymiş zaten.
Yani evet ben yeni doğum yaptığı zaman diye hatırlamıştım. Yok, çok güzel bir kadın.
Hamileymiş.
Yani tartışmasız, sadece çok üstüne geliniyor.
Acun Bey'in en samimi arkadaşı, kötü yorum yapmayalım.
Evet. Kızları geldiğinde Acun Bey, neyse ben özel yer.
<laughs> Yoksa bize kızar Adriana.
Evet, Adriana'cığımıza selamlar olsun.
Evet.
Türkiye'ye getiren ilk isim.
Ay evet.
Tabii.
Anlatacağım.
Anlat.
Acun Ilıcalı ile toplantı yapıyoruz. İşte konuk gerçekten sabah programı uyanma çok sıkıntılı. Yani beni davet etseler ben de gidemiyorum. Açık ve net yani. Konuk olmayı sevmiyorum da.
Deme öyle, gelsin konuklarımız.
Hay gelsinler bize ama hani hak da veriyoruz, anladın mı?
Evet.
Acun Bey'le konuk işini konuşuyoruz. Her gün dedi işte her gün konuk masası. O yok veya dedi ben de zorlanıyordum dedi. Dedim ki Acun Bey sizin farklıydı sanki. Adriana Lima, <laughs> 50 Cent, Bruce Willis'ler.
Bruce Willis'ler.
Hani sizin daha hani evet dedi ben de zorlu şeyler yaşadım dedi.
Tabii tabii.
<laughs> Ya Bruce Willis'in tabii onların kaprisleri daha fenadır. Haklı Acun Bey.
Tabii.
Haklı.
Tabii çok haklı. Ona bir şey demiyorum.
O da neler çekti Adriana Lima'dan <laughs> diye.
<laughs> Adriana Lima. Yarışmadaydım ben o zaman.
Ya sen tanıştın.
Tabii. Bak tabii. Bak kadın bir güzel. Bak bir güzel. Su gibi su. Bak şu ekranda görünenin 100 katı daha güzel. Bir de bundan ben 20 sene önceden bahsediyorum.
Ben de...
İnanılmazdı. Bak kalmak istiyor. Mesela yandan menajeri gıcık. O zaman hiç sevmemiştim onu. Yani süre belli ki planlanmış.
Hı.
Hani o kadar mutlu ki kadın. Acun Bey'le de aralarında çok güzel bir iletişim dili var.
Çok iyi.
Hani kutuyu açıyor, tekine bir şey söylüyor, laf söylüyor. Yani 2 saatlik olay 5 saate çıkmıştı. Abartıyor olabilirim şu an, zamanları çok hatırlamıyorum. 20 senenin öncesi yani
Ay yok mu görüntü ya, bu kadar anlattı. Vallahi canım istedi, izlemek istedim.
vardır, vardır. Yani inanılmaz bir kadın.
Ben Miami'de tanıştım birebir. Yan yana masalarda oturuyoruz. Chinatown mı neydi? Bir restoran.
Aa!
Yayına çıktığı görüntü Yaşar'a mı versek ya?
İşte birazdan gelecek.
Çok tat. Ay Acun Bey ne kadar gençsiniz. Daha da gençsiniz. Kaç yaşında orada? Seni merak ettim. Sen burada işte.
İşte mavi makyajı çok güzeldi.
Oo çok güzel.
Çok güzeldi. O zamanlar çok güzeldi. Zaman akıp gidiyor. Zaman.
Ben seni merak ettim biliyor musun?
Ben sana göstereceğim sonraki.
Ay çok merak ettim.
<laughs> Hadi devam et.
Tamam.
Ne konuşuyorduk? Özcan Deniz.
Özcan Deniz.
Ha tamam evet, Özcan Deniz'le ne oldu dedim. Birden Allah korusun tövbe bismillah. Bir tane ay.
Yine mi bir şey o? Ay yine Ercan konuştu mu diyecektim.
Evet, Özcan Deniz'le Samar fotoğraf paylaştılar.
Konuşmuş gerçi de kötü bir şey dememiş.
Özcan Deniz Şirin. Ay yani ben alışamadım.
Filmi bir an önce çeksen de Özcan.
Bak ben alışamadım. Almanya'dalar. Samar daha çok paylaştı. Onları da vereceğiz. Bak böyle. Özcan Deniz sanki bir uygulama var ya, onunla yaşlandırmışlar gibi.
Baksana. Sanki bana yapılan ona da yapılmış gibi. <laughs> Yalkın sen mi çektin Özcan'ı? <laughs>
Yakışıyorlar birbirlerine çok.
Ya şöyle çok kötü. Yani kötü olan şu, yaş farkı bayağı var. İyi anlaşıyorlar. Tamam sözümüz yok ama şimdi Özcan normalde bu kadar yaşlı göstermiyor.
Değil. Yok.
Bununla birlikte çok yaşlı baba kız gibi görünmüşler burada ya.
Yok o kadar da değil ya.
Vallahi o kadar.
Yok yok değil. Bir şu Samar'ın yüzüğüne bir bakabilir miyim?
Hayır vallahi o kadar.
Orada bir kaya parçası gördüm.
Sen de yüze...
Gördün mü sen?
<laughs> Ben neye bakıyorum?
<laughs> Bak ben ona <laughs> Bakar mısın yüzüğü? Gördün mü damla şeklinde?
Evet. Olsun zaten.
Ama yani maşallah.
Ama yani çok yaşlı göstermiş vallahi. Özcan bir an önce filmi çek. Noel Baba'yı mı çekiyorsun, şey mi, Şirin Baba'yı mı, bir şey çek, bir babayı çek.
Bir an önce eski haline dön valla.
Başlamadı mı daha?
Başlasa bence başlasa kesin o sakalları keser.
Başlamadı mı çekimler daha? Ya bir de ben anlamıyorum. Yani onu sprey boyalarla da yapabiliyorsun.
Ama daha orijinal.
Hoşuna gitti demek ki.
Baksana.
Saç sakal başka.
Hiç alakası yok yani Özcan'la bunun ya.
Ama bu şapkalı hali yine daha iyi öncekine göre.
Evet yine yakışıklı yani.
Evet.
Ama yani o olmaz.
Olmaz. Demek ki Samar da beğeniyor.
E tabii.
Beğenmese durmaz böyle.
Ama ben hayır aşkım sonuçta yani aşkım özür dilerim. Yani sonuçta <laughs> hayır sonuçta normal diyoruz ya biz aralarda da.
<laughs> Yani o kadar normal geliyor ki bana, unutuyorum. <laughs>
Hayır film olmasa Samar beğenmedi film çekecek adam para kazanacak hayır mı diyecek.
Ona bir şey diyemez tabii. Ona bir şey diyemez. Bir de her zaman çok destekleyici sanıyorum eşine.
Sen ya da ben olmadık her zaman bizdik. Vav.
İğneleyici bir laf gibi gelmedi bana. Bazen öyle lafları oluyor ki Samar'ın.
Ha, dur hiç düşünmedim dur bakayım sen ya da.
Hani karşı tarafa, maalesef karşı taraf demek zorunda kalıyorum. Cümleleri oluyor. Ama neyi?
Ercan yalanlamış demiş ki işte bir yerde o keşfetime çıktı. Şey demiş protokol falan olmadı demiş. Özcan'ın canını al parasını alma demiş.
Aa, 3 ev falan demiştik, yalan mıymış?
Ondan sonra evet ya doğru tabii ki. Ya ben direkt asıl ağızlardan öğrendim var öyle bir şey.
Ha. Ne hala bunlarla uğraşılıyor yani artık.
Şey yani bir şey yok diyor geçiyor yani ama demese bence konuşmasa daha mantıklı.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Evet.
Zaten o kadar çok ruhumuz daralmıştı ki bu konuyu konuşmaktan.
Evet.
En çok zararda Özcan Deniz gördü. Neyse biz böyle mutluluk paylaşımlarını görelim.
Mis.
Bu konuları unutalım, geçsin bitsin.
Biz bunları görelim aynen bunu değil <laughs> deminkini.
Aynen. Aynen. Gerçekten. Bu arada Ajda Pekkan'ın da az sonra yeni saç rengini, yeni saç modelini paylaşacağız sizlerle. Bengü, Levent'te kuaför çıkışı.
Heh.
Sorular soruluyor. O da içtenlikle yanıt veriyor.
Estetiği soruyorlar kesin.
Bakacağız.
Bakacağız.
Hadi bakalım.